Pandeminin hızlı şekilde yayılması insanların kaygılarının artmasına neden oluyor. Peki bu süreç psikolojimizi nasıl etkiliyor?
Psikolog Şule Tola bu dönemde kaygı ve endişelerin normal olduğunu ifade etti.
Psikolojik e, sağlığımız yerinde olmasına rağmen illa hasta olmak gerekmiyor endişe ve kaygı duymamız için. E, bu takım e, sıkıntılar yaşamamız gayet normal.
Tola, takıntıları ve kaygıları olan kişilerin bu süreçten daha çok etkilendiğini belirtti.
Ama normal insanlar da etkilendikleri için bundan kurtulmak için e, hobileriyle vakit geçirebilirler. Normalde yapmadıkları kadar ruhsal sağlıklarına daha çok dikkat edebilirler ve onları kaygı ve endişeye sürükleyen haberlerden, olaylardan mümkün olduğunca uzak durabilirler. Sadece bilim kurulunun söylediği e, tavsiyeleri yerine getirmeleri, onlara kulak asmaları gerekiyor. Mümkünse sosyal medyalarını kapatabilirler ya da bunları daha azaltabilirler.
İşsizlik yaşayan bireylerin psikolojik destek alması gerektiğini vurgulayan Tola, sorun yaşayan kişilerin süreci daha zor atlattığını ifade etti.
E, işsizlik korkusu e, kaygı ve endişe şeklinde e, uyku bozukluğu ya da iştahsızlık ya da sosyal hayata adaptasyon güçlüğü şeklini almışsa, yani normal hayata uyum sağlamakta artık güçlük çekiyorsa mutlaka destek alınması gereken ciddi sıkıntılara yol açabilir. Birlikte çok vakit geçirmeyen, birbirini yeterince tanımayan ya da birlikte bir şey yapmaktan keyif almayan aileler, çiftler bu süreçte beraber yaşamak zorunda kaldıkları için belki üstünü örttükleri problemler ayyuka çıktı. Farkında olmadıkları yanlış alışkanlıkları gözlerine batmaya başladı ve ister istemez de bu aile bireylerini olumsuz etkiledi.
Pandemi dönemi aile içi iletişimi olumsuz etkileyerek bireylerin birbirlerine olan tahammül seviyesi azaldı.